Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çokça karşıma çıkan saksı askılığını, iple yapılan saksı askılığını birlikte yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde elimde bir tane makrome ipi var. Bilenler bilir, böyle hafif naylonumsu bir iptir. Bunu gördüğünüz gibi üst tarafından bağlayıp bu şekilde açıyoruz. Daha sonrasında alt tarafını çarpı şeklinde yapıyoruz gördüğünüz gibi. Tam o çarpı olan kısmına da saksımızı yerleştiriyoruz. Daha sonrasında üst tarafta olanı gördüğünüz gibi bu iç taraftan geçiriyoruz. Daha sonrasında o geçirdiğimiz ipi genişçe açarak aşağıya doğru indirip kenardaki yuvarlakların içinden geçiriyoruz. Böylece saksı askılığı yapmış oluyoruz. Çoğu kişi böyle yapıyor. Fakat ben yaptım. Gördüğünüz gibi hala uğraşıyorum yapmaya. Bu şekilde yaptım fakat çıktı hemen. Bunu hatta defalarca denedim. Acaba dedim bende mi bir sorun var? Bir kez daha yaptım. Bu sefer alt tarafını öbür taraftan geçirerek yaptım. Yani değişik değişik şekillerde denedim fakat olmadı. Yani bunu videoyu çekmemdeki amaç arkadaşlar, bunu yapacak olanlar yapılıyor, yapılmıyor değil fakat sağlam olmuyor. Mesela terasında bunu asacak olanlar, saksısını koyacak olanlar çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Hafif bir rüzgarda, hafif bir yanlışlıkla çarpmanızla düşebiliyor. Gördüğünüz gibi böyle duruyor fakat alt tarafında saksıyı tutan sadece bir çarpı var. Yani alt tarafındaki çıktığı zaman, bir tanesi kaydığı zaman hemen gördüğünüz gibi düşebiliyor. Ya inat ettim, acaba ben mi yapamıyorum, olmuyor mu? Defalarca denedim. Yani bu konuda sizleri uyarmak istiyorum. Yapacak olanlar evde hiç kullanmadığınız bir köşeye koyabilirsiniz. Bu şekilde, çünkü sallandığı zaman, bir şey olduğu zaman, alt tarafı kaydığı zaman bu şekilde ipleri çıkıyor. Bir de bu şekilde jüt ip diyorlar buna sanırım. Bir de bununla denedim. Acaba o ip kayıyor da bu kaymıyor mu diye. Bunu da tamamen aynı şekilde yaptım. Sonuçta sadece saksı değil, evde süs amaçlı da bunu yapabilirsiniz. Yani kavanoz kullanmamı yadırgamayın. Normal saksı da kullandım ben bunu. Saksıyla da olmuyor. Bu şekilde çıktı. Hatta birçok yorum okudum. Bu saksı askılığı yapanların yorumlarını. Alt tarafta yapamayan kişi çok arkadaşlar ve kaktüsümü düşürdüm sağ olun diye tepki gösteren de çok. Yani bilerek yapın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.